Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta 7 tane bazılarınızın bildiği, bazılarının da bilmediği şeyleri yaptım arkadaşlar. Bilmeyenler bunu öğrenir, bilenler de keyifle izler arkadaşlar. Evet, bunu yapmak için çok uğraştım arkadaşlar. O yüzden bayağı bir videoyu like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce buradan başlıyor arkadaşlar. Yağmur yağıyormuş. Sorun değil. O yüzden şimdi şunu göstereyim arkadaşlar hızlıca. Şurada bulutları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bu benim tahminimce, yani camlar. Bu bilinen ya da bilinmeyen bir şey değil. O yüzden bunu söylemeyeceğim. Yani arkadaşlar bana göre bulutlar aynı bu camlara benziyor, şunlara. Ama siz nasıl biliyorsunuz? Siz nasıl tahmin ediyorsunuz? Siz haklısınızdır arkadaşlar. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi bu birdi. Bunu ben kendim düşündüm arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şunu almayı unutmuşum. Evet. Bir tane daha şey alacağız arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Oh, tamam. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak bir yatak alalım. Gece olmuş. Uyuyalım hemen. Bunlar için dediğim gibi çok emek verdim. Hemen bir uyanalım. Öcü var mıdır? <laughs> Bir fazladan domuz koymayı unuttum. Evet arkadaşlar. İlk önce göstereceğim şey şu scissors'la koyunları tıraş edebilirsiniz arkadaşlar. Aha, bir tane şey girmiş aralarına, inek. Onu öldüreyim. Sen nasıl girdin ha? Geber geber, ölmüyor da. Heh, öldü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada shears şey çıkıyor. Bastığında onu şöyle şey yapabiliyorsun ve fazladan yün alabiliyorsun arkadaşlar. Burada hatta bize ödül verdi bir tane. Şimdi şunu gördüğünüz, ben hemen bir öldüreyim şunu. Fazlalık olmasın. Ölsene. Öl. Geber. Öldü. Şimdiki şey arkadaşlar, hemen şurada bir tane, bunu şimdi göstereyim. Şunu sonra göstereyim arkadaşlar. Bunu çoğu arkadaşınız bilir arkadaşlar. Burada bu şeye neydi bunun adı arkadaşlar? Unuttum. Kaktüs. Kaktüse arkadaşlar envanterler atınca arkadaşlar envanterleriniz yok olur arkadaşlar. Ben de hem bunları göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi hem bunları da atmış olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan gidiyorlar. Kaktüs onları alıyor. Bu da göstereceklerimden üçüncüydü arkadaşlar. Şimdi geçelim. 3 oldu değil mi? 1, 2, 3 aynen. Şimdi dördüncü arkadaşlar. Pardon şu inek koyunlara devam ediyoruz. Burada boyalar var arkadaşlar. Boyaları hepsini almamış. Koyalım.
Evet. Heh. Bunu da çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Koyunları boyayabiliyorsunuz. Mesela bakın, bunu sarı yaptım. Sonra şunu mavi yapamamışım. Bir dakika. Kaçma. Mavi, yeşil, kırmızı ve açık yeşile boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu da bir şey arkadaşlar. Şunları hemen bir şu sandığa boşaltayım. Sorun olmaz. Tekrardan. Burada arkadaşlar şurada da bomboş gördüğünüz üzere burası. Hemen bir tane kovayla ineği sağabiliyorsunuz arkadaşlar. Alalım. Bakın mesela. Buradan bir dakika, çıkmadı. Heh, milk'e bastığınızda süt geliyor arkadaşlar size. İneği böyle sağabiliyorsunuz da. Sonra arkadaşlar bunu da çoğunuz kesin biliyordur arkadaşlar. Buradan bir kılıcı isim verebiliyor musunuz? Mesela ben şöyle hemen bir ISO 35 yazayım hadi. Şimdi aldığımızda bu kılıcın adı ISO 35 çıkıyor. Bunu sadece kılıçlar değil başka şeylerde envanterlerle de yapabiliyorsunuz. Atıyorum bunda hemen şöyle bir şey yazalım. Bu da mesela şimdi bir dakika. Gördüğünüz gibi adı böyle çıkıyor. Şunu da hemen bunu sandığına koyalım arkadaşlar. Sonrası şuradan geçelim arkadaşlar. Bir dakika. Bu Minecraft'ta çok ama çok tartışılan bir şey. Şunların hepsini bir alacağız şimdi arkadaşlar. Alalım. Evet. Bir dakika bekleyin şimdi. Kum, lav. Ay ne lav. Enol almışız. Tamam. Bir şey eksik mi? Chest eksik. Hepsini aldık. Tamam. Hepsini aldık. Arkadaşlar herkesin merak ettiği şey. Minecraft'ta yer çekimi var mı yoksa yok mu? Çok değişik bir şey arkadaşlar. Hemen uçtuğumuzda bıraktığımızda yer çekiminin olduğunu görebiliyoruz. Mesela lavı koyduğumuzda bir dakika arkadaşlar şunu keselim. Gördüğünüz gibi lav aşağı iniyor. Bu da şeyin olduğunu gösterir. Yer çekiminin. Suyu koyduğumuzda da aynı şekilde oluyor. Keselim. Şu lavlar kendiliğinden biter arkadaşlar. Anvil'da da aynı şey geçerli. Şu lav bitsin arkadaşlar. Öyle göstereyim. Evet, lav bitiyor. Bitiyor. Neyse biz hemen gösterelim. Anvil'ı koyduğumuz an Anvil kendinden düşüyor ve koyuluyor arkadaşlar. Sonra aynı şey kumda da geçerli. Kumu koyduğumuzda düşüyorlar arkadaşlar. Ama gelelim yer çekiminin olmadığına. Herhangi bir blok koyduğunuzda da herhangi bir materyal koyduğunuzda yani şunlardan falan Bu da aynı şekilde gidiyor arkadaşlar. Bakın koydum. Düşmedi. Ya da hani anvil materyal bunu koyduğumuzda düşüyordu ya. Şu, ay pardon arkadaşlar, yanlışlıkla şunu koydum. Şöyle bir şey yaptığımızda bakın chest de böyle havada kalabiliyor. Bu da garip bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ta yer çekimi hem var hem yok. Yani bu hiç emin bir şey değil arkadaşlar. Yani bu hala bir gizem gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi gelelim en son şeye. Bunda çoğu kişimiz Minecraft oynayan bilir arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan hemen alalım. TNT'yi kaç farklı şekilde patlatabildiğimizi. O maşallah. Ne oldu lan? TNT'yi alalım. Bu zaten var. Basamak aldık. Tamam. Bir dakika. 1, 1, 2, pardon 1, 2, 3, 4 tamam. Bir TNT'yi koyduğumuzda arkadaşlar şeyi almayı unutmuşum. Bir dakika. Çakmağı almayı unutmuşum. Neyse ben onu tekrar koyarım. Çakmakla birlikte yakabildiğimizi zaten biliyoruz. Patlatalım hemen. Çakmakla yakabiliyoruz. Oh, bizi de götürdü. Aynı zamanda nerede? Redstone Torch'la da yakabiliyoruz. Pardon arkadaşlar, böyle değildi. Şu şekilde. Bir dakika. Şurada koyalım. Gördüğünüz gibi Redstone Torch'la da böyle patlatabiliyoruz. Ama Redstone Torch'un altında olması gerekiyor TNT'nin. Ancak o şekilde patlatabiliyoruz. Sonra TNT'yi butonla da patlatabiliyoruz. <laughs> Düşürdü tekrar bizi. Sonra bir de lever'la da patlatabiliyoruz. Evet. Son olarak da TNT'yi bu basamaklarda da bütün basamaklarla yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben şimdi hepsini göstermeyeyim dedim. Şu altın kaplamalı olanı şey yaptım. Bastığımızda patlıyor. Gördüğünüz üzere. Boom. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde de patlatabiliyoruz. Bu da sondu arkadaşlar. Hem bu arada gündüz olmuşken tam rahat da gösterebiliriz şu camı. Evet arkadaşlar, demiştim zaten. Ben öyle benzetiyorum arkadaşlar. Bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoma kadar görüşmek üzere.